C G T N Türk özel yayınından merhaba, ben İlkay Akkaya. Bugün gündemimizde İsrail'in Filistinlilere yönelik saldırıları ve Uluslararası Adalet Divanı'nın kararları var. Önemli de bir konuğum var. Birlikte yorumlayacağız. Kırıkkale Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Merve Suna Özel Özcan. Merhaba Merve Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba İlkay Hanım, hoş buldum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Evet, üzücü bir gündemle bugün birlikteyiz. İsrail'in Filistinlilere yönelik saldırıları devam ediyor. En son Uluslararası Adalet Divanı saldırıları durdurması yönünde bir karar almıştı ama adeta bir misilleme gerçekleştirir şekilde Refah'taki çadır bölgesine yönelik bir saldırı düzenledi ve kırk üç Filistinli hayatını kaybetti. Yine kadınların ve çocukların çoğunluğunu oluşturduğu bir gruptu burası. Bunun hemen arkasından bugün yine İsrail'in tankları Refah'ın şehir merkezine girdiğini duyurdu ajanslar. Ve hemen arkasından yeni bir son dakika gelişmesi de Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi de Cezayir'in talebi üzerine bugün acil bu konuları görüşmek üzere toplanma kararı aldı. Böyle hızlıca bir gündem. Ee, özellikle Refah'taki son saldırıyla başlayacak olursak hemen e, Uluslararası Adalet Divanı'nın vermiş olduğu kararın arkasından geldi. E, bunu nasıl yorumluyorsunuz? E, yani e, artık bu kurumların bir yaptırımı yok mu? E, İsrail ikinci kez e, yine tan- kararları tanımadı e, ve bu saldırıyı gerçekleştirdi. Ne dersiniz?
İlkay Hanım, e, İlkay Hanım yaklaşık sekiz aydır zaten biz e, uluslararası sistemde tüm değerleri, hukuki normları ne yapıyoruz? E, yeniden sorguluyoruz maalesef. İsrail e, buna e, yol açan en temel faktör. E, yedi Ekim'den bu yana yine uluslararası hukukun e, aynı zamanda değerlerin tamamen değişmeye başladığı bir süreci de görüyoruz. E, biz insan haklarından bahsederken bunu jus cogens olarak, yani ne diyelim artık buyruk kural olarak temel alan bir uluslararası hukuktan bahsediyorduk ama bugün maalesef İsrail bunun tam tersi bir süreci bize gösterdi. Tabii sadece İsrail değil. İsrail'le birlikte düşündüğünüzde Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere İsrail'e destek veren Batı ülkelerinin gerçekten bu sistemi değiştirmeye başladığı bir e, real politik yaşıyoruz. Halbuki biz şunu biliyoruz ki uluslararası sistemde birey hakları, özellikle işte Fransız ihtilalini düşünelim ya da işte Birinci, İkinci Dünya Savaşı sonrasındaki süreçleri düşünelim. Bir sürü sözleşme yapıldı. Soykırım Sözleşmesi bunlardan bir tanesi. E şimdi bunların uygulandığı bir Batı ve diğerleri olarak algılanan maalesef bir sistemle karşı karşıyayız. Bu açıdan da İsrail bunu da yapmaz dediğimiz ne varsa maalesef gerçekleşti.
E, biz e, süreç içerisinde hem ahlaki olarak hem de evrensel değerler bağlamında burada yaşananları e, sorgularken İsrail'in e, ne yazık ki İkinci Dünya Savaşı sırasında soykırımla karşı karşıya kalan halkın e, bugün gerçekleştirmiş olduğu durum Refah'ta özellikle e, son örnek olması açısından diyorum karşımıza çıkıyor. Çünkü Refah güvenli bölgelerden biriydi. İnsanlara buraya gidin dediler. Daha öncesinde tıpkı Han Yunus'ta olduğu gibi.
Evet.
Fakat e, gelinen süreçte maalesef e, sürekli olarak bombardıman altında kalan bir e, neyi görüyoruz? Güvenli bölgeyi görüyoruz. Yani sözde güvenli bölge maalesef.
Evet, peki uluslararası ilişkiler boyutuyla bunu ele aldığınızda yani ne olacak? Bu kararların tanınmaması, bu süreç nereye varacak? Nereye kadar gider? Yani bugün e, işte Güvenlik Konseyi e, tekrar toplanacak ama e, siz e, ne bekliyorsunuz buradan? Bu süreç nereye evrilir?
İlkay Hanım, bin dokuz yüz kırk sekizde işte İsrail kurulduktan sonra zaten uluslararası alanda çok da böyle e, hukuki süreçleri tanımayan bir devlet olduğunu ortaya koydu. Çünkü çok kısa bir süre sonra e, Arap-İsrail Savaşı gerçekleşti. E, yine bu dönem içerisinde Birleşmiş Milletler'in özellikle e, o dönemde Filistin toprakları için yapmış olduğu o taksimi tanımadı. Her Arap-İsrail Savaşı sonrası bölgede bir genişleme politikası güttü ve Filistin halkını, Filistin devletini tamamen bölgeden atmaya yönelik adımlar attı ve buna karşı Birleşmiş Milletler'in özellikle belli alanlarda almış olduğu kararlar olsa da maalesef tıpkı bugün olduğu gibi e, uygulanmadığını gördük. Dolayısıyla e, yirmi altı Ocak'ta Güney Afrika'nın e, Uluslararası Adalet Divanı'na başvurmuş olması, Adalet Divanı'nın burada önleyici tedbirler kapsamında İsrail'den e, yapmasını istediği e, ne diyelim adımların bulunması e, günün sonunda bize İsrail'in bölgede sükutu ya da işte ateşkesi sağladığı bir süreci göstermedi. Her toplantı sonrası maalesef tıpkı e, birkaç gün önce alınan yeni ek karar isteme durumu gibi İsrail daha şiddetle saldırmaya başladı. Sadece Uluslararası Adalet Divanı'nın kararları bağlamında değil, Ceza Mahkemesi'nin almış olduğu e, tutuklamaya yönelik karar kapsamında da bunu düşünmemiz gerekiyor. E, yani sadece tek boyutlu değil. Şimdi biz Uluslararası Adalet Divanı'nın ve U C M'nin almış olduğu bu kararlar ya da yaptırım süreçleri noktasında esasında hukuki boyutu olan bir e, durumu görüyorduk.
Evet.
Tıpkı birkaç gün önce Srebrenica ile alakalı olarak alınan karar gibi. Fakat İsrail bunu tanımadığı gibi ne yapıyor? Birleşmiş Milletler'in sözleşmesini tamamen yırtıp atmış oluyor. Yani Birleşmiş Milletleri tanımayan bir devletle karşı karşıyayız. Burada alınan kararlar e, ne yazık ki doğrudan uygulanmadığı gibi Bunun hukuki boyutu da ne yapılmış oluyor? Tanınmamış oluyor. E, fakat şöyle bir durum var. Hem Uluslararası Adalet Divanı hem de Ceza Mahkemesi bağlamında bu iki mahkemenin de almış olduğu kararlar e, siyasi sonuçları olan, siyasi baskı yaratabilecek sonuçları olan kararlar. Ve bunun neticesinde biz bugün işte bu sekiz aylık süreç içerisinde ilk başta İsrail'in meşru müdafaa hakkı noktasında destekleyen ülkelerin yavaş yavaş politikalarını değiştirdiğini görüyoruz. Tabi burada sadece Ceza Mahkemesi'nin ya da Adalet Divanı'nın almış olduğu kararlar ya da e, açıkladığı e, tedbir kararları yok. Aynı zamanda küresel anlamda kamuoyunun yaratmış olduğu o vicdani çağrı da söz konusu. Çünkü giderek artan protestolar var. İşte bugün Harvard'da e, mezuniyetle alakalı yapılan bir konuşmada on üç tane lisans öğrencisi için saygı duruşunda bulunmak istediler.
Evet.
Mesela sosyal medyada biz bunların örneğini çok fazla görüyoruz. Çünkü insanlar insan oldukları için buradaki duruma artık ne yapıyorlar? Bir protestoyla yanıt vermek istiyorlar. Devletler ne yazık ki bunu yerine getirmiyor yaptırımlar noktası ve birey devreye girmiş oluyor.
E, siz de altını çizdiniz. Bir yandan da değişen de bir atmosfer var. Hem e, işte yani Birleşmiş Milletleri ve bütün uluslararası hukuk tanımayan bir İsrail var bir yanda. E, aslında bütün kurumları yerle bir eden. E, bir yandan da bunca yıldır e, Filistin e, konusunda hiçbir adım atmayan e, Avrupa ülkelerinin birer birer Filistin'i e, tanımaya başladığını görüyoruz. İşte üç ülke e, bugün resmi olarak e, da tanımış oldular. Bir yandan da bunu kendi içlerinde tartışan ülkeler var. Siz de altını çizdiniz. Özellikle protestoların e, burada etkili olduğu yönünde. Yani e, Avrupa ülkelerinin e, bu adımlarını nasıl yorumlamak lazım?
Ee, esasında bu tanıma çok geç kalınmış bir tanıma. Neden? E, çünkü bölgede bin dokuz yüz kırk sekizde İsrail kurulduğu an itibariyle bir Filistin zaten vardı.
Hı hı.
dört yüz yıl Osmanlı İmparatorluğu'nun yönetiminde olan bir bölgeydi burası. bin dokuz yüz on yedi Balfour'la birlikte ne oldu? Biraz daha sistemde işte İsrail Devleti'nin önünü açan adımlar atılmaya başlandı. Ve sonrasında işte bugün maalesef yedi Ekim'le başlayan süreci yaşadığımız bir e, sorunsal e, bağlama evrildi. Şimdi burada zaten hani bin dokuz yüz kırk sekizde kurulmuş, akabinde işte Arap e, Savaşları, Arap-İsrail Savaşları'nı takip eden süreçte toprak kaybına uğramış bir devlet var. Fakat bin dokuz yüz seksen sekizde e, Filistin bağımsız olarak e, sistemde bir devlet olarak e, tanınmaya başladığı an itibariyle ki Türkiye'de bu e, Filistin'i ilk tanıyan ülkelerden biriydi. Nedir artık? Uluslararası sistemde bir e, devletten bahsedebiliriz. Bir devletin tanınması için zaten belli bir toprak, egemenliği, halkı, bunların olması gereken durumları ne yapıyoruz? Basit anlamıyla tanımlıyoruz. E bunlar varsa zaten orada bir devletten bahsediyoruz. Uluslararası sistemle bu devleti tanımak için neden bu kadar geç kalındı düşünülmesi gerekiyor. E, keza e, işte Son Norveç, e, İrlanda ve İspanya'nın tanınmasıyla birlikte, Filistin'in tanınmasıyla birlikte yüz kırk altı tane devlet ne oldu bugün? Filistin'i tanımış oldu.
Evet.
Fakat Filistin için tam bir devlet tanımını yapabiliyor muyuz hala? Maalesef yapamıyoruz. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Almanya, Fransa gibi diğer batılı aktörler hala Filistin'i tanımış değil. E, dolayısıyla bunlar Filistin'i tanımadığı müddetçe Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi başta olmak üzere zaten veto mekanizmasını elinde bulunduran İngiltere ve e, Amerika başta olmak üzere ne yapacak?
Amerika.
Tanımayacaklar. E, hal böyle olunca o zaman biz Filistin devlet değil mi diyoruz? Yani bu uluslararası hukuk içerisinde bence uluslararası sistem içerisinde de var olan büyük bir hiyerarşiyi gösteriyor. yüz kırk altı ülkenin tanıdığı bir devlet var. Fakat bugün hala işte Birleşmiş Milletler en başta örnek olarak nedir? Uluslararası hukuk kapsamında Güvenlik Konseyi'nin veto edebilmesi durumuyla karşı karşıya.
Evet.
Maalesef bu biraz bizim e, uluslararası sistemin yaratmış olduğu işte gelişmiş kuzey ve güney ayrımı gibi durumlarla da okunması gereken bir şey. Devletler arasında yaratılan bu egemen eşitlik e, kavramının e, hiyerarşik bağlamlarda okunduğunun da bir göstergesi. Ki öyle olmasaydı bugün biz Gazze'de çok farklı bir süreci görecektik büyük ihtimalle.
E, aslında bu süreç biraz bu uluslararası sistem dediniz. E, onu da sorgulatır hale geldi diyebilir miyiz?
Evet, yani İlkay Hanım biz tam anlamıyla uluslararası sistemin her şeyini sorguluyoruz. Çünkü şöyle bir durum var, işte e, basit anlamıyla bin altı yüz kırk sekiz Westfalya sonrasında egemen eşit devletler e, sistemi içerisinde Batı'nın daha çok vermiş olduğu kavramlar, değerlerle ilerledik. Ve Batı bize ne verdi? İnsan haklarından bahsediyoruz işte bugün, hukukun üstünlüğünden bahsediyoruz, e, bireyin haklarından bahsediyoruz. E şimdi bunların her biri yerle yeksan oldu Gazze örneği üzerinde.
Evet.
Kaldı ki bugün dünyada pek çok çatışma alanı var. Mesela Rusya-Ukrayna savaşını düşünelim. U C M'nin yani Ceza Mahkemesi'nin aldığı Putin tutuklama kararını hemen uygulamaya soktular. Ama bugün Netanyahu için neden bundan bahsedilmiyor? Zaten bununla alakalı Başsavcı Kan'ın e, herkes görmüştür artık sosyal medyada paylaşılan videosunda ne deniyor? E, bu sistem işte e, Rusya gibi devletler için.
Hı hı.
E, o zaman diğer devletler ne olacak? Biz uluslararası sistemle devletler arası bir ayrım yapıyorsak bu hukuk kurallarının uygulandığı tek bir hegemonun vermiş olduğu bir yapılanmadan mı bahsedeceğiz? Yani bunları yorumlamamız gerekiyor. Maalesef biz bugün bunun eşiğindeyiz. Bu sistem, e, var olan değerler, her şey yeniden yorumlanıyor ve e, şunu da düşünmek gerekiyor. Uluslararası sistem işte o üç ayaklı yapısı diyelim biz. Birey, devlet ve sistem. Biz birey olarak da bu Gazze'de İsrail'in gerçekleştirdiği soykırımla birlikte e, her şeyi sorgulamaktayız. Yani bugün bizim karşımıza çıkan şey sadece bölgede yaşanan durum değil, bölgede yaşanan katliamlar değil. Bunlara dur demeyen bir uluslararası sistem aktörlerinin varlığı. Biz birey olarak bunu durdurmaya çalışıyoruz fakat bireyin sistem üzerindeki etkisini maalesef görüyoruz.
Elbette protestoların burada yarattığı büyük etkiler var. Bunu göz ardı etmememiz gerekiyor. Fakat biz birey olarak da aynı zamanda şunu görüyoruz ki eğer bu değerler bu kadar e, sorgulanır, bu kadar ayaklar altına alınabilir bir durumdaysa o zaman bugüne kadar var olan bu değerleri bundan sonra nasıl koruyacağız ya da devam ettireceğiz? Yani bir uluslararası hukuktan bahsedemiyoruz. Birleşmiş Milletler'in gücünden bahsedemiyoruz maalesef.
Evet, sanırım e, özellikle Gazze ve Ukrayna meselesi e, uluslararası ilişkiler boyutunda bir turnusol e, görevi de görüyor diyebiliriz. E, Merve Hanım, çok teşekkür ediyorum değerlendirmeleriniz için, katıldığınız için çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim İlkay Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum, sağ olun. Evet, C G T N Türk özel yayınında İsrail'in Filistin'e yönelik saldırılarını ve uluslararası alandaki yaptırım kararlarını tanımamasını ve bundan sonraki e, oluşacak e, tabloyu konuştuk. Konuğumuz Kırıkkale Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Merve Suna Özel Özcan'dı. E, Merve Hanım kendisi özellikle uluslararası sistemdeki aslında bir sıkışmışlığa da işaret etmiş oldu ve e, özellikle Gazze meselesinde herhalde e, bütün maskeler e, indi e, diyebiliriz. Bugün de e, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi toplanacak. Özellikle son Refah'taki saldırıyı değerlendirmek için. Biz de bu alandaki gelişmeleri takip edip size aktarmaya devam edeceğiz. Bugünlük bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.